Steam yaz indirimleri geldi. Ben de her zamanki gibi oyun tavsiyelerimi yapacağım şimdi. İlk oyundan başlayalım. Steam World Dig iki. Metroidvania türünde bir aksiyon macera oyunu kendisi. Bu oyunda robot karakterimizle yer altındaki gizemleri keşfederken değerli madenler ve hazineler toplamaya çalışıyoruz. Çeşitli alet ve yükseltmeler yapabiliyor ve zorlu bulmacaları çözmeye çalışıyoruz aynı zamanda. Bu bulmacaların yanı sıra düşmanlarla da uğraşmamız gerekiyor, ondan da haberiniz olsun. Window Kill. Windows'un meşhur masaüstü arka plan resmiyle hızlı tempolu aksiyona sahip bir iki D shooter oyunu. Seviyelerde ilerlerken düşmanları alt ediyor ve mümkün mertebe ölmemeye çalışıyoruz. Oyunun zorluğu ve akıcı oynanışı gerçekten sizi ekrana bağlayabiliyor. Angard esprili ve hareketli bir dövüş oyunu. Hızlı refleksler ve stratejik hamleler gerektiren bu oyun mizahi anlatımı ve enerjik dövüş sahneleriyle ilginizi çekebilecek bence gerçekten böyle underrated bir yapım. Ship of Fools. İşbirliği odaklı roguelike bir macera sunuyor bize. Tuhaf ve tehlikeli denizlerde gemimizi kontrol ederken yaratıklarla savaşarak kaynaklar topluyoruz. Ekip çalışması ve strateji istiyorsanız eğer bu oyunda ekip çalışması büyük önem arz ediyor. Bu yüzden yanınıza alacağınız insanları bence iyi tercih edin. Serial Cleaner. Retro tarzda bir gizlilik ve temizlik oyunu. bin dokuz yüz yetmişlerin estetiğinde geçen bu oyunda suç mahallini temizleyen profesyonel bir temizleyiciyi oynuyoruz. Temizleyici biraz tuhaf oldu. Temizlikçi, hizmetli, anladınız işte. Amacımız da kanıtları ve cesetleri toplayarak polis gelmeden ortadan kaybolmak aslında. Yani zekice tasarlanmış seviyeler ve komik hikayesiyle eğlenceli bir deneyim sunuyor bize. Merak edenler bir baksın derim. Black Mesa. Half-Life'ın yeniden yapımı denilecek kadar kaliteli bir oyun. Oyunda Freeman ile Black Mesa araştırma tesisinde geçen olayları yeniden yaşayabiliyoruz. Geliştirilmiş grafikler ve modern oyun mekanikleriyle bu klasik hikayeyi yeniden keşfetmek cidden harika bir deneyim sunuyor bize. Half-Life eğer özlediyseniz bir kere de bunu oynayın, gerçekten pişman etmez sizi. Ravenfield. Büyük ölçekli savaş alanlarında geçen bir nişancı oyunu. Tek başımıza düşman kuvvetlerine karşı mücadele ediyoruz. Yani takım da var tabi de. Basit grafiklerine rağmen stratejik oyun planları ve yoğun aksiyon ile bizi kendine çekmeye başarıyor. Ya grafiğe önem vermeyenler kesinlikle bir baksın derim. Son zamanlarda biliyorsunuz BattleBit Remastered diye bir oyun çıktı. Grafikleri hiç böyle gelişmiş olmasa da oyun inanılmaz keyifli. Bu tarz oyunları sevenler kesinlikle baksın yani. Rise of the Tomb Raider. Lara Croft'un ikinci macerasındayız bu oyunda. Sibirya'nın vahşi doğasında kayıp bir şehri ve ölümsüz bir sırrı keşfetmek için mücadele veriyoruz. Bulmacalar, keşifler ve yoğun dövüş sahneleri istiyorsanız Rise of the Tomb Raider'ı oynayabilirsiniz. Thronefall, krallığımızı savunmaya çalıştığımız bir strateji oyunu. Düşman saldırılarına karşı savunmamızı güçlendiriyor ve kendi imparatorluğumuzu genişletmeye çalışıyoruz. Bir şeylere karar vermek ve strateji yapmak bu oyunda başarının anahtarı diyebilirim. Halls of Torment. Karanlık ve ürkütücü bir atmosferde geçen bir rol yapma oyunu. Zindanları keşfederken çeşitli yaratıklarla savaşarak güçlü ekipmanlar toplamaya çalışıyor ve gelişmeye çalışıyoruz. Karanlık tema ve derin hikaye severlere tavsiyemdir. Curse of the Dead Gods. Roguelike yapıya sahip bir aksiyon oyunudur kendisi. Lanetli bir tapınağı keşfederken çeşitli düşmanlarla savaşıyor ve lanetlerle başa çıkmaya çalışıyoruz. Zorlayıcı dövüş sistemi ve stratejik oyun planlarıyla dikkat çeken bir yapım. Hades'i sevenler buna da bir bakmalı. Hades kadar iyi olmasa da gayet güzel bir oyundur. Hollow Knight. Metroidvania tarzı bir aksiyon macera oyunu.
Kayıp bir krallığın derinliklerinde gezinen küçük bir böceği yönetiyoruz. Böcek savaşçı desek daha doğru olur. Zengin hikayesi, keşif ve zorlu dövüşlerle dolu olan bu oyun gerçekten büyüleyici bir yapıya sahip diyebilirim. Zorlanmayı sevmeyenler uzak dursun ama çünkü birazcık zorluyor. Mass Effect Legendary Edition. Mass Effect üçlemesinin remastered versiyonları diyebilirim. Komutan Shepard olarak galaksiyi tehdit eden Reaper'lara karşı savaşıyoruz. Yeniden düzenlenmiş grafikleri ve geliştirilmiş oyun mekanikleriyle üç oyun bir arada sunuluyor bu pakette bu arada. Eğer harika bir R P G deneyimi istiyorsanız gözünüz kapalı alın ve şimdi oynamaya başlayın derim. Cat Quest. Açık dünya aksiyon R P G türünde tatlı bir oyun. Bir kediyi kontrol ederek büyü ve kılıç kullanarak çeşitli düşmanlarla savaşıyor ve dünyayı keşfetmeye çalışıyoruz. Sevimli grafikleri ve eğlenceli hikayesiyle öne çıkan bir yapısı var. Pumpkin Jack. Pumpkin Jack olarak tanınan kötü bir ruhu kontrol ediyoruz ve çeşitli bulmacaları çözüp düşmanlarla savaşıyoruz. Stilistik grafikleri ve güzel seslendirmesi ayrıyetten zorlayıcı oynanışıyla dikkat çeken bir diğer yapım. Psychonauts. Platform ve macera oyunlarının en güzellerinden bir tanesi diyebilirim. Psişik güçlere sahip genç bir kahraman olan Rasputin'i kontrol ederek diğer insanların zihinlerini keşfetmeye çalışıyoruz. Benzersiz hikaye anlatımı ve yaratıcı dünya tasarımıyla kendini öne çıkartan bir yapım daha. Salt and Sanctuary. Karanlık bir atmosferde geçen iki D aksiyon R P G oyunu. Bir adada hayatta kalmaya çalışırken çeşitli düşmanlarla savaşıyor ve zorlu platform bölümlerini aşmaya çalışıyoruz. Souls-like mekanikleri ve derinlemesine dövüş sistemi istiyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Apotheon. Antik Yunan mitolojisinde geçen iki D aksiyon platform oyunu. Bir kahramanı kontrol ederek tanrılara karşı savaşıyor ve Olympus Dağı'nı keşfediyoruz. Stilize edilmiş sanat tarzıyla Yunan mitolojisini tanıyabileceğiniz nadide oyunlardan birisi. The Incredible Adventures of Van Helsing. Bu bir aksiyon R P G oyunu yine. Ünlü canavar avcısı Van Helsing'in oğlunu kontrol ederek doğaüstü yaratıklarla dolu gotik bir dünyada maceraya atlıyoruz. Hikayesi, karakter gelişimi ve yoğun dövüş mekanikleriyle tanınan bir yapımdır. Hades. Yunan mitolojisi temalı bir aksiyon roguelike oyunu. Yeraltı dünyasında ölümsüz prensi Zagreus olarak Hades'ten kaçmaya çalışıyoruz. Hızlı tempolu dövüşlerde çeşitli silahlar kullanarak düşmanları alt etmeye çalışıyoruz yine. Oynanışı acayip akıcı ve tatminkar. Tekrar oynanabilirlik seviyesi de bayağı bir yüksek. Celeste. Zorlu platform ögeleri ve dokunaklı hikayesiyle dikkat çeken bir yapımdır. Genç bir kadın olan Madeline'ı kontrol ederek Celeste Dağı'nın zirvesine tırmanmaya çalışıyoruz. Oyun hassas kontrol mekanikleri ve güzel tasarımıyla bizi etkilemeye aday bir yapım. Batman Arkham Knight. Batman serisinin son oyunu ve iki bin on beşte çıkmasına rağmen hala harika gözüken ve oynanışı hala çok güzel olan bir Batman oyunu yani. Gerçekten en iyi Batman oyunu. Bu oyunu daha fazla anlatmak istemiyorum. Bir sonraki oyunda çok fazla anlatmayacağım. Bu iki oyunu direkt alın. Bir sonraki oyunda The Witcher üç bu arada. Batman'e de Witcher üçü de yapıştırın gitsin. Hala oynamadıysanız düşünmeyin yani. Ekstra bir şey demek istemiyorum. Hotline Miami. Hızlı tempolu ve şiddet içeren bir aksiyon oyunu. Maskeli bir suikastçıyı kontrol ederek çeşitli görevlerde düşmanları alt etmeye çalışıyoruz. Retro grafikleri, güçlü müzikleri ve zorlayıcı oynanış isteyenlere ilaç gibi gelebilir. Zorlayıcıyı vurguladım çünkü gerçekten zorlayıcı bir yapısı var. Hotline Miami iki Wrong Number. İlk oyunun devamı ve hikayeyi genişleterek daha fazla karakter ve görev sunuyor. Yine hızlı tempolu aksiyonu ve retro estetiğiyle dikkat çeken bir yapım. Ancak daha karmaşık bir hikaye anlatımına sahip bir oyun. İlk oyunu sevenler buna da bir bakabilir. Dishonored.
Birinci şahıs bakış açısına sahip gizlilik ve aksiyon oyunu. İhanet edilen bir koruma olan Corvo Attano olarak intikam almak için çeşitli doğaüstü yeteneklerimizi kullanıyoruz. Kararlarımıza ve oyun tarzımıza göre oyun bize farklı sonlar sunabiliyor, aman dikkat diyeyim. Dishonored iki. İlk oyunun devamı ve bize iki farklı karakter seçeneği sunuyorlar bu sefer. Corvo veya İmparatoriçe Emily Kaldwin. Her iki karakterin de kendine özgü yetenekleri ve oyun tarzları var. Karmaşık seviyeler ve zengin hikayesiyle yarım kalan hikayeyi devam ettiriyoruz. Stick Fight The Game. Hızlı tempolu ve eğlenceli bir dövüş oyunu. Cin Ali'leri kontrol ederek birbirimize çeşitli arenalarda savaşmaya çalışıyoruz. Basit grafikleri ve kaotik oynanışıyla sizi kahkahalara boğabilecek gerçekten harika bir yapım. Yani lütfen bu oyunu arkadaşlarınızla bir kere de olsa oynayın hayatınızda. Sleeping Dogs Definitive Edition. Açık dünya aksiyon macera oyunu olan bu oyunda gizli polis Wei Shen olarak Hong Kong'un suç dünyasına sızıyoruz. Dövüş, silahlı çatışmalar ve serbest dünya keşfi içeren bu oyun Definitive Edition versiyonu ile beraber tüm D L C'leri ve grafik geliştirmelerini de beraberinde getiriyor. Maalesef underrated kalmış oyunlardan birisi. Lütfen bu oyunu tecrübe edin yani. Control Ultimate Edition. Doğaüstü güçlere sahip bir karakteri yönettiğimiz aksiyon macera oyunu. Ana karakterimiz Jesse ile gizemli olayları araştırıyor ve paranormal güçlerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Ultimate Edition'da bu arada tüm D L C paketlerini ve grafik geliştirmelerini yine beraberinde getiriyor. Aynı Sleeping Dogs'ta olduğu gibi. Birazcık basık bir havası vardır. Herkesi sarmayabilir. Atmosferi birazcık basıktır yani. Onu da hesaba katarak bir bakın derim. Severed Steel. Hızlı tempolu birinci şahıs nişancı oyunu. Tek kollu bir kahraman olan Steel olarak parkur yeteneklerimizi ve dinamik dövüş mekaniklerini kullanarak düşmanları alt etmeye çalışıyoruz. Stilize grafikleri ve akrobatik aksiyonu epey bir sarıyor gerçekten. Böyle yavaşlatma mekaniği falan inanılmaz bir keyif veriyor oyun oynarken. Tam kafa dağıtmalık, girip böyle bitirip çıkmalık bir oyun. Evet, bu Steam yaz indirimlerinde önereceğim oyunlar bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz ve bay bay.